Basınç değiştirildiğinde pil gerilimi nasıl değişir? Pil gerilimine basınç etkisi ancak gaz elektrot içeren pillerde olabilir arkadaşlar. Yani bizim aslında bu örneğimizde işte kullanılan magnezyum ve gümüş ya da çinko ve gümüş iyonları var. Yani bununla onun anlatmamız zor. O yüzden bir şi pili düşünmemiz gerekiyor. Örneğin gümüşle hidrojen pilinin denklemini ifade etmişiz. Görüldüğü gibi burada hidrojen yükseltgeniyor, gümüş indirgeniyor. Bu şekilde bir pil dizayn etmişiz. Burada hidrojen gazının basıncının arttırılması yine dengenin ürünler lehine kayması ile sonuçlanır. Bu durumda pil gerilimi arkadaşlar artar. Hidrojenle bu sefer çinko arasında bir pil yapılmış. Bu sefer çinko yükseltgenirken hidrojen indirgenmekte. Burada arkadaşlar basıncın arttırılması ise dengeyi girenler lehine, reaktifler lehine doğru kaymasını sağlayacaktır. Bu durumda pil gerilimi azalır. Yine burada basıncın düşürülmesi sistemi bu tarafa doğru, burada basıncın düşürülmesi de sistemin bu tarafa doğru yürümesini sağlayacaktır. Buna göre de E0 pil artar veya azalır şeklinde yeniden düşünülmesi gerekir. Elektrot yüzeylerinin arkadaşlar değiştirilmesinde pil gerilimi acaba nasıl değişir? Elektrot yüzeylerinin arttırılması veya azaltılması tabii ki E0 pil gerilimini etkilemez. Onu şu şekilde tarif edebiliriz. Mesela şuradaki denklemi kullanalım. Elektrot ve diğer elektrot görüldüğü gibi çinko ve gümüşle ilgili olarak bir ifade verilmiş. Görüldüğü gibi arkadaşlar logaritma Q yani denge sabiti. O Nernst denkleminde bulunan denge sabiti üzerinden devam edelim. Burada çinko artı 2'nin derişimi bölü arkadaşlar gümüş iyonun derişiminin karesi. Aslında yaptığımız etki buradaki ifadeyi değiştirmek. Dolayısıyla hani E pil eşittir E0 pil eksi 0.0592 bölü N logaritma Q ya arkadaşlar. Dolayısıyla biz şurada bir etki yapmıyoruz. Şunlarda bir değişiklik yok. Dolayısıyla log Q nasıl değişiyorsa E pil de ona bağlı olarak değişecek. Biz bunu Le Chatelier'den tarif etmiştik. Buradaki yorum ise görüldüğü gibi elektrot yüzeyleriyle ilgili. Elektrot yüzeyleriyle ilgili olan kısmı ifade etmek için logaritma Q'yu hatırlattığımız zaman burada katıların yazılmadığını görüyoruz. Dolayısıyla katılar da yazılmıyorsa, yani sonuç itibariyle log Q da değişmiyorsa burası değişmiyor, burası değişmiyor, E0 pil de değişmiyor. O zaman E pil neden değişsin? Evet, elektrot yüzeyleri değiştirildiğinde pil gerilimi arkadaşlar değişmez. O tepkime hızını etkiler. Yani pilin ömrüyle ilgili yorum yapılabilir. Galvanik hücrelerin büyüklüğü, yani elektrot kütlesi, çözelti hacmi, çözeltilerin molar derişimi sabit kalmak şartıyla pil potansiyelinde herhangi bir değişiklik arkadaşlar oluşturmaz. Bunlar pilin çalışma süresini etki eder. Yine az önce de ifade etmiştik elektrodun yüzeyi meselesi. Galvanik hücre büyüdükçe pilin çalışma süresi de tabii ki artacaktır arkadaşlar.
Yukarıdaki işlemlerden hangileri ayrı ayrı uygulandığında pil gerilimini arttırır? Sıcaklığı azaltmak. Bir pil denklemini düşünelim. X, Y artı 2 olsun. X artı 2'yi yükseltgensin, Y de indirgensin. Egzotermik bir tepkimeydi. Sıcaklığı azalttığımız zaman tepkime arkadaşlar ürünler yönünde ilerleyecek. Dolayısıyla pil gerilimi artırır. Birinci öncül doğrudur. Katot hücresine sabit sıcaklıkta saf su ilave etmek. Katotta indirgenme olacaktı. Katot hücresi olarak Y artı 2'yi alalım. Dolayısıyla su ilavesi yaptığımız zaman derişimi azalacak. Azalan derişimi arttırmak için denge tabii ki bu tarafa kayacak. Girenler lehine ilerlediğinden dolayı S0 pil değeri azalır. Dolayısıyla ikinci öncül yanlıştır. Anot elektrodun yüzeyini arttırmak. Az önce de ifade etmiştik. Yüzeyi arttırmak ya da azaltmak pil denklemiyle ilgili, pil denklemindeki arkadaşlar katılarla ilgili daha doğrusu bir durumdur. Logaritma Q'yu ifade etmez. Q'da bir değişiklik oluşturmaz. Dolayısıyla pil gerilimine bir etkisi yoktur. Bu durumda doğru cevabımız A seçeneği, yalnız 1. Bir başka örnek. Yukarıdaki pil sistemi için aşağıdakilerden hangisi yanlıştır? Evet, gümüşün ve çinko artı 2'nin, gümüş iyonu ve çinko artı 2 iyonu daha doğrusu indirgenmeleri verilmiş arkadaşlar. Gümüş indirgenmek istiyor. Çinko artı 2 iyonu ise istemiyor. Şu eksiden anlıyorum. Bu durumda arkadaşlar anot bu taraf olacak. Bu tarafta katot olacak. Güzel. Pil gerilimi 1.56 volttur. Birer molarlık standart bir çözelti. S0 değerleri verilmiş. O zaman S0 pil için arkadaşlar anot değerini yazıyorum. Anot değeri artı 0.76 volt olacak. Çünkü o yükseltgeniyordu. Katot da indirgeniyor ve indirgenme değeri verilmiş. O da artı 0.80 volt. Bu durumda arkadaşlar artı 1.56 volt bulunur. A seçeneğindeki ifade yani pil gerilimi 1,56 volt ifadesi doğrudur. Pil tepkimesi arkadaşlar çinkonun yükseltgenmesi, gümüş iyonu indirgenmesi gerekiyor. Yük denkliği açısından da ikiler ve atom sayısı açısından ikiler yazılmış. Dolayısıyla B seçeneğindeki ifade doğrudur. Birinci kaba Na2S katısı katılırsa pil gerilimi azalır. Na2S'den Na iyonu ve S-2 iyonu gelir. Onları da şöyle yazalım. Evet, birinci kapta bulunan iyonumuz gümüştü. Gümüş artı yüklü bir iyon. Dolayısıyla kükürtle ilgilenecek. Dolayısıyla Ag2S yani gümüşün sülfürlü bir tuzu oluşacak, katısı oluşacak. Dolayısıyla ortama sülfür geldiği zaman denklemdeki gümüş iyonu azalacak. Dolayısıyla azalan gümüş iyonunun derişimini arttırmak için Le Chatelier'dan dolayı denklem girenler lehine ilerleyecek. Dolayısıyla pil gerilimi azalır ifadesi arkadaşlar doğrudur. İkinci kaba saf su ilave edilirse ikinci kapta arkadaşlar çinko iyonu var. Saf su ilavesiyle tabii ki çinko artı 2'nin derişimi azalır. Dolayısıyla denge azalan derişimi arttırmak için ürünler yönünde ilerleyecektir. Dolayısıyla pil gerilimi azalır ifadesi yanlıştır. Bu durumda doğru cevabımız D seçeneği. E seçeneğini de ifade edelim. İkinci kaba sodyum sülfür katısı atılırsa pil gerilimi artar.
İkinci kaba sodyum sülfür atıldığında görüldüğü gibi kükürtle çinko iyonu arasında çinko sülfür tuzu katısı oluşuyor ve suda oldukça az çözünüyormuş. Hatta suda çözülmez olarak ifade edilmiş. Bu durumda çinko artı 2 iyon derişimi azalmış olur. Azalan derişimi arttırmak için denge ürünler yönüne ilerler. Dolayısıyla ürünler yönünde denge kaydığında hep sıfır pil geriliminin ya da pil geriliminin arttığını ifade etmiştik. Doğru cevabımız D seçeneği. Konuyla ilgili bir başka örnek. 100 litre 100 litrelik 0,1 molar ve 0,1 molarlık bakır artı 2 iyonları var. Görüldüğü gibi bakır elektrotlar batırılmış. Şu anda bu pil çalışmaz. Elektrotlar açısından, çözeltiler açısından, çözeltilerin derişimleri açısından bir fark gözükmemekte. Yukarıdaki pilin çalışması için aşağıdaki işlemlerden hangisi yapılmalıdır? Bir arkadaşlar derişim farkı oluşturulması gerekiyor. Dolayısıyla birinci ve ikinci kaba 0,1'er molarlık çözeltilerin ilavesi hacimlerin farklı olmasından bizi yanıltmak istiyor ama hacimlerle ilgisi yok. Derişimler aynı olduğundan dolayı dolayısıyla birinci ve ikinci kapta bir derişim farkı oluşmayacaktır. Birinci kaptan 50 mililitrelik çözelti almak, çözeltiden bir miktarı almak çözelti derişimini yine değiştirmeyecektir. İkinci kaptan 50 mililitrelik çözelti almak yine aynı mantıktan yola çıkarsak çözeltinin bir miktarını almak arkadaşlar çözelti derişimini tabii ki değiştirmeyecektir. Çözelti alınıyor, içinden su buharlaştırılmıyor. Buna dikkat etmek gerekiyor. Dolayısıyla D seçeneğindeki ifade de yanlıştır. Pilin çalışması için geçerli bir şart değildir ya da. E seçeneğiyle devam edelim. Birinci kaba 1 molar 50 litre bakır 2 nitrat çözeltisinden ilave etmek. Tabii bu sorunun tamamını çözerken arkadaşlar şunu da hatırlatmakta fayda var. Sıcaklıktan bahsedilmemiş. Sıcaklığın değişmediğini öngörüyoruz. Birinci kaba 1 molarlık çözelti koyarsak burada arkadaşlar bir derişim farkı olur. Ve 0,1 molara göre 1 molarla karıştırıldığında 0,1 molara göre bir derişimde artış olur. Dolayısıyla arkadaşlar burası katot olur, burası anot olur. Derişim farkı olduğu için bu pil çalışır. Bu durumda doğru cevabımız E seçeneği. Bir başka örnek. Aşağıdakilerden hangisi elektrokimyasal pil gerilimini değiştirmez? Sıcaklık ifade ettik. Elektrokimyasal pilin gerilimini, pil değerini değiştirir. Anot çözeltisi ya da katot çözeltisinin derişimini değiştirmek tabii ki değiştirir. Elektrotların cinsi yeni bir aktiflik oluşturacaktır, değiştirir. Elektrotların kütlesi arkadaşlar pil gerilimini, elektrokimyasal hücrenin gerilimini ya da elektromotor kuvveti değerini değiştirmez. Bu durumda doğru cevabımız E seçeneği. Konuyla ilgili bir başka örnek. Slaytta da görüldüğü gibi arkadaşlar alüminyum metali elektrodu 1 molarlık alüminyum nitrat çözeltisine batırılmış. Karşısında bir şiğ pili hidrojen elektrot hazırlanmış. Onun çözeltisi de 1 molarlık hidrojen klorür çözeltisi. Alüminyum yükseltgenmesi, hidrojen yükseltgenmesi verilmiş. Görüldüğü gibi alüminyumun arkadaşlar artı 1.66 volt. Hidrojen için artı ya da eksi ifadesinin kullanılmasını bu arada gerek yok. 0.0 volttur seçilmiş bir değerdir arkadaşlar.
Yukarıdaki elektrokimyasal pille ilgili aşağıdaki ifadelerden hangisi yanlıştır? Evet, alüminyum hidroksitin çözünürlüğünün çok az olduğu ifade edilmişti. Alüminyum elektrodunun bulunduğu kapta alüminyum artı 3 iyon derişimi artar. Evet, anot olduğundan dolayı onu ifade edelim arkadaşlar. Anot, katot, elektronlar dış devrede arkadaşlar anottan katoda doğru gidecek. Alüminyum elektrodunun bulunduğu kapta alüminyum artı 3 iyon derişimi artar. Bu ifade doğrudur. Hidrojen elektrodunun bulunduğu kapta hidrojen iyon derişimi azalır. Tabii ki arkadaşlar katot olduğuna göre katotta hidrojen iyonu gelen elektronları alarak hidrojen gazına tabii ki dönüşecektir arkadaşlar. Denkleştirmeyi hidrojen bazında yaptım. Toplam pil bazında yapmadım. Pil şeması arkadaşlar verilmiş. Alüminyumun yükseltgenmesi, hidrojen iyonunda indirgenmesi verilmiş platin katalizörlüğünde. Dolayısıyla bu ifade doğrudur. Alüminyum elektrodun bulunduğu kaba sodyum hidroksit katısı eklenirse pil gerilimi azalır. Evet, sodyum hidroksitten ortama gelen iyonlar sodyum ve hidroksittir arkadaşlar. Alüminyum hidroksidin sudaki çözünürlüğünün çok az olduğu ifade edilmiş. Dolayısıyla alüminyumla hidroksit tepkimeye girecek. Dolayısıyla çözeltide bulunan alüminyum derişiminde düşüş gerçekleşecek. Alüminyum derişimindeki düşüş arkadaşlar Le Chatelier prensibine göre artırılma yönünde verecektir. Yani tepkime ürünler yönünde ilerleyecektir. Dolayısıyla pil gerilimi artmak isteyecektir, azalmak değil. D seçeneğindeki ifade yanlıştır. Elektronların akış yönü alüminyum elektrottan hidrojen elektroda doğrudur. Bunu zaten az önce ifade etmiştik. Bu durumda doğru cevabımız D seçeneği.